Arkadaşlar selamlar, yeni bir C S G O Skins videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sitenin linki açıklama kısmında var. Eğer bedava elli sent kazanmak istiyorsanız F B kodumu geliyorsunuz buraya yazıyorsunuz. Hem bedava elli sent alıyorsunuz hem de bakiye yatırırken yüzde on bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Diyelim ki siteye C S envanterinizden item yükleyeceksiniz. F B kodumu da yüklediğinizde şu soldaki iteme tıklıyorsunuz. Kredi kartıyla yüklemek istediğinizde Visa'ya, kripto ile de bakiye yüklemek istiyorsanız aha da buradaki B T C'ye tıklıyorsunuz. F B kodumu kullanmayı unutmayın. Hemen gelelim. Bedava kasamızı açarak videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, siteye giriş yapın. Her gün abi gelin bir sene boyunca bu kasadan açın. İlla ki güzel bir item tutturabileceksinizdir. Bedava kasa sonuçta. Açın abi. Bir şey kaybetmezsiniz. Şöyle biz açtık. Baş geldi ama problem değil. Satıp onu e, bakiyemizi biriktirerek yine kasa açabiliriz. Şöyle bir kasa savaşı gördüm. Hemen katılmak istedim. üç dolarlık bir kasa savaşı. Kazanmazsak da hiç problem değil. Öylesine gördüm diye katıldım. Bakalım şu ana kadar en kötü item biz çekmişiz ve kasa savaşı underdog modu arkadaşlar. Böyle giderse ben kazanacağım bu arada. İnanılmaz. Evet, underdog kasa savaşını ben kazandım. üç dolar vermiştik. on dolar harcadık. Bereket versin. Hemen kendi kasa savaşımızla videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu, bu tarafı biliyorsunuz eskiden küçücüktü. Şimdi bütün kasaları görebiliyorsunuz. Çok güzel kasalar var bu sitede. Mesela diyelim U S B Kill Confirm istiyorsunuz. yüzde bir şansla çıkanı bir, iki dolar, yüzde üç şansla çıkanı üç buçuk dolar. Bunun yüzde beşi de varmış bu arada, altı dolar. Gelin bir on tane açalım şundan. yüzde beş şans çok yüksek bir şans değil ama şöyle dört kişilik underdog modunda direkt başlatacağım. Bu kasa savaşından sonra ise asıl kasa savaşlarımız başlayacak. Bütün kasaları en pahalı olanlarından seçeceğim. Güzel bir kasa savaşı yapacağız. İnşallah katlayabiliriz. Şöyle kasa savaşımız başladı. Underdog kurduğumuz için item çekmememiz gerekiyor. Şimdi yüzde beş. Aha. Çektik. Kesin kaybettik abi. Muhakkak kaybetmişizdir. Hala çok fazla kasa var. Ama bir izleyelim görelim. Karşımızdakilere de kill confirm çıkarsa belki öyle kazanırız. Şimdi şu ana kadar tek item çeken ben oldum. Ama underdog mod yani hiç izleyesim bile gelmedi. Aha, bu pahalı mı? dokuz dolar. Neyse, kazanma şansımız var abi, izleyeceğim. Şuradan Adrian'da bir tane bundan çıkarsa çok tatlı olur. Birebir kalmış oluruz. Hadi bakalım. Gelecek mi gelmeyecek mi? Acilen Adrian'a da bir item lazım buradan kazanabilmemiz için. Ama adam hiçbir şey çekmemekte bayağı bir ısrarlı. Hani yüzde beş kill confirmed'in yanında arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz on beş dolarlık yirmi dolarlık U S B'ler de çıkabiliyor. Ortalama bu kasadan yüzde on yüzde on beşlik bir kar elde ediyorsunuz ama kasa savaşını kaybettik. Hemen biz kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi pahalı kasa savaşları yapacağımı söylemiştim. Şimdi yüzde bir Ruby kasasından hiç açmayacağım. Bakiyemiz bayağı bir fazla. O yüzden Supreme Knife kasasından şöyle üç tane koyuyorum. Hatta dört tane koyalım. üç kişilik açacağım. Normal modda açacağım arkadaşlar. Kazanabileceğimi düşündüm. Toplamda bin yüz altmış dolar veriyoruz kasa savaşına. Kazanırsak bence en az iki bin beş yüz dolar alırız buradan.
Hadi bakalım, bu kasada en güzel bıçaklar var. Umarım o güzel bıçaklardan birkaçını çıkartabiliriz. Şimdi kasanın fiyatının üç yüz doksan dolar olduğunu düşünürsek çıkardığımız bıçaklar şu anda baya kötü. Hatta yeniliyoruz. Ama hala iki kasa var. Comeback atma şansımız var. Son kasaya kaldı görmüş olduğunuz gibi. Rosso bayağı bir önde. Kaybettik abi. Adam iki tane bayonet çıkardı bak. Ne demiştim? Yani iki bin beş yüz demiştim ama üç bin dolar kazandı abi. Şimdi üç bin üç yüz dolar bakiyemiz var. Yani bin yüz dolarlık bir zarardayız. Hemen farklı bir kasayla devam ediyorum. Bu sefer beş tane ametist kasasından koyacağım. Yine üç kişilik. Bu sefer underdog değil abi. Yine normal modda kuracağım. Yani her zaman underdog olmuyor beyler. Biraz kendimize de güvenmemiz gerekiyor. Güzel item çekeceğimi düşünüyorum. O yüzden bu kasa savaşında normal bir şekilde başlattım. Yüksek item çekmemiz lazım. iki yüz dolarlık kasa. Hadi başlayalım abi. Çok güzel bir bıçakla başladık. beş yüz dolar. Kasa fiyatının neredeyse iki buçuk katında. Ama şu itemler biraz kakamı getirdi yani açıkçası. Harbiden çok kötü. Bak karşımızdakilere de bir tane çıktı. Şu anda gerideyiz maalesef. Son iki kasa. Bir tane daha çok güzel abi. Imperial Plate eldiven aldık. üç yüz otuz dokuz dolar. Umarım bıçak çıkarmazlar. Zınk çıkardı. Aynısını çıkardı adam ya. Yenildik ya. Baksana yine verdiğinin üç katını aldılar. Hala bakiyemiz var. Ben kazanabileceğimi umut ediyorum abi. Yine üç kişilik bir kasa savaşı açacağım ama bu sefer yüz seksen dolarlık bu kasadan koyacağım beş tane. üç kişilik normal modu direkt koyuyoruz. Daha önce açmadığım kasaları deniyorum bu arada. Elbet birinden katlayacağız ya. Yani bu kadar şanssız olamayız herhalde. Kasa savaşımız başladı. Adrian'la Emily var yanımızda. Zınk, ilk kasadan eldivenimizi aldık ama güzel bir eldiven değilmiş. Sağlık olsun. İkinci kasadan yine bir eldivenimizi aldık. dokuz dolarlık bir fark var Adrian'la aramızda. Şimdi bir eldiven daha geldi. Öne geçtik mi? Geçtik ama çok fazla fark yok. Ve harbiden güzel de itemler gelmedi ya. Vallahi beyler, kasa savaşını kazansak dahi katlayamayacağımız bir şey olmuş. Yine kaybettik. Yine ortadaki kazandı. Yani bin dört yüz dolar bakiyemiz kaldı şurada. Harbiden kafayı yememek elde değil beyler. Son olarak böyle bir şey yapacağım. iki bin dolarımız var mı? Var. Bir tane de şu dört yüz dolarlık, hatta şöyle bir şey yapalım. İki tane de bundan koyalım. Beyler ben bu kasa savaşını bir versus bir yapmak istiyorum. Hatta iki bin dolarımız yokmuş lan bizim. Vallahi yokmuş. bin dört yüz dolara direkt bunu başlatacağım. Yer değiştiremiyoruz. üç kişilik ya, tamam. Abi bunu da kazanamazsak üç kişiliği de kafadan siliyorum. Bundan sonra bir versus bir abi. Çünkü iki versus iki mod olmadığı için güzel katlayabilmek adına üç kişilik başlatıyorum ama hiçbir zaman şanslı olmuyoruz nedense. Mesela şu an dört yüz dolarlık kasadan iki yüz dolarlık bıçak çektik. Yine kötü. Yine kötü. Bak adam bir anda dört yüz dolara çıktı. Şimdi son kasa, buradan da kötü aldık. Yani artık kazanmak istiyorum ya ben vallahi bak. Son kasa yine kaybettik. Beyler harbiden diyecek bir söz yok ya. Yani bütün kasa savaşlarını nasıl kaybettim bilmiyorum ama bayağı anla ki yapacak bir şey yok. Dediğim gibi F B kodumu kullanmayı unutmayın. Hem yüzde on bonus kazanıyorsunuz bakiye yüklerken hem de bedava elli cent.